Evet arkadaşlar, trenimiz geldi. En kısa zamanda İstanbul'a uçuyoruz. Kanatlanıp uçuyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Beni takip etmeye devam edin. Evet arkadaşlar, İstanbul'a geldik. Otelimize doğru ağır ağır ilerliyoruz. Evet saygıdeğer takipçiler, otelimize geldik. Taksici arkadaşa da teşekkür ediyoruz bu arada. Evet, otelimizin adı neymiş? Hilton Garden Inn. Öyle mi okunuyor? Evet arkadaşlar, otele yerleştik. Biraz sonra uyuyacağız. Hepinize hayırlı akşamlar.
İçeride çekim yasak olduğu için çekim yapamadık. Ülkemin güzel insanları, nerede yaşıyorsanız yaşayın, mesafeyi ayarlayın, maskeyi takın, hijyeni unutmayın, sağlıklı kalın inşallah. ATV'nin Kim Milyoner Olmak İster programını tamamladık. Otelimize geri döndük. Gerçekten Kenan İmirzalıoğlu'yla sohbet etmek, yarışmak milyonların üzerinde bir olay. Parayla ölçülemeyecek bir olay. Bu hayalimizin gerçekleşmiş olması çok önemliydi. Hem yaşadığım Alpu ilçesini, Eskişehir'i de en iyi şekilde temsil ettiğime inanıyorum. Özgüvenimiz daha da arttı. Gerçekten İstanbul'da olmak, o yarışmaya katılmak inanılmaz güzel bir duygu. O yarışmaya katılmak isteyenlere de buradan tavsiye ediyorum. Katılın o yarışmaya. Bu deneyimi yaşayın. Gerçekten çok önemsedim ve başardım. Sebep olan teknik arkadaşlarıma, ATV'ye çok teşekkür ediyorum. İlerleyen zamanlarda yine video paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Nerede yaşıyorsanız yaşayın, mesafeyi ayarlayın, maskeyi takın, hijyeni unutmayın, sağlıklı kalın inşallah. İstanbul caddelerindeyiz arkadaşlar. Evet, Komado merdivenlerini çıkıyoruz. Arkadaşlar, Komado merdivenlerini çıkıyoruz. Komado, Komado, Komado. Evet Can dostum, nasılsın, iyi misin? Tamam, dönüşte geleceğim.
Nasılsınız bir?
Komodo merdivenleri.
Kamando.
Komando merdivenleri pardon. Komando ailesi tarafından 1870-1880 tarihlerinde yaptırılmıştır.
Dezenfekte ederiz vodkayla onları.
Beyoğlu Belediyesi tarafından onarılmıştır. 500. Yıl Vakfı Komando. Evet, merdiveni çıkıyoruz. Merdiveni çıkıyoruz. İnanılmaz güzel bir merdiven. Evet. Çıktık, biraz sonra ineceğiz. Arkadaşlar nasılsınız? BİYONİK ALİ YouTube. Komando merdivenleri arkadaşlar.
Evet arkadaş, unutmayalım.
Abi para vereceksiniz verin. Dönüşte vereceksiniz. Dönüşte çekin abi. Yani ben burada bedavaya çalışmaktan isyan ediyorum.
Yok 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 yok.
Yeter artık yani. Yeter.
Evet Can dostum, nasılsın? İyi misin?
Abi iyi değilim ya.
Niye abi?
Niye bedava herkes beni kullanmaya çalışıyor?
Hayır, benim öyle bir derdim yok. Can dostum, çalar mısın?
Çalmıyorum abi.
Paran karanti, paran karanti.
Ver abi parayı, çalayım o zaman.
Tamam arkadaşım, vereceğim.
para meselesi yapacaksın. Abi ya. Ne 5 lirası ya? Bu 5 lirayı bana verenler yukarıda 500 liraya yemek yiyor.
Oo. Nereye gitti bu ya?
Abi telefonu çeker misin bir zahmet?
Efendim?
Telefonu çeker misin? Şurada 3 dakikan kaldı.
Tamam arkadaş. Tamam abi. Evet arkadaşlar. Evet. İnanılmaz güzel bir manzara var arkadaşlar. Pazar olmasına rağmen inanılmaz bir insan yoğunluğu var. Ya burada balık olması çok güzel bir olay ya, değil mi? Evet amcam canlı canlı tutmuş. Oo, buradakiler de harika. Evet. Baba Feyyaz gidiyor. Baba Feyyaz gidiyor. Uzun süre kalanlar bayağı bir şeyler yakalıyor. Ha? Değil mi? Evet arkadaşlar, köprünün sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Evet arkadaşlar.
Köprüde git git bitmiyor. Evet, bir vapur daha yaklaşıyor. Bir vapur daha yaklaşıyor. Bir vapur daha yaklaşıyor arkadaşlar. Harika bir olay. İnanılmaz güzel bir manzara var. Bir güzel sevmiştim, yanağı gamze, benziyordu gülüşleri saz ile saza, benziyordu gülüşleri saz ile saza. Ayırdılar bizi, aldılar benden, ayırdılar sevenleri, aldılar bizi. Köprüye bakma, git git bitmiyor.
Evet. Buyur abi.
Can dostum kaç para bunlar?
1,5 abi.
Tamam. Tanesi mi?
Sana bedava abi, gel gel. Abi. Abi gel, sana bedava gel.
Vallahi bedava olur mu ya?
Tamam o zaman sen parasını ver abi.
Bu 1,5 mu şimdi?
1,5 abi.
Evet arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu 1,5.
Ya senin gibi delikanlı adama 1,5 çok mu ya? Sen 5 lira ver abi.
5 lira ver. Ben sana vereyim. Tamam mı?
Ver abi 5 lira. Biri taze midye, 1 lira, 1 lira, 1 lira. Bir tane daha yer misin abi?
Yok yok yeter.
Abi bir tane daha ye, gel gel.
Ya ya ya.
Gel Allah aşkına.
Kamera elinden düşmüyor be, adamsın adam adam. Tek bizim abi, selamun aleyküm abiler, ablalar, dayılar, amcalar.
Adamım memleket neresi?
Mardin merkez, ayık olsun herkes abi.
Ciddi mi?
Herkesi Galata Köprüsü'nün üstüne bekliyorum.
Mardin'in çok güzel bir türküsü var. Neydi o ya?
Bir dakika abi, bir dakika. Burada bir dakika ya, bir dakika dinle. Herkesi Galata Köprüsü'nün üstüne bekliyorum. Canlı yayın mı yapıyorsun?
Galata Köprüsü mü bu?
Bir dakika abi. Herkesi Galata Köprüsü'nün üstüne bekliyorum. Lezzetli ve güzel midyelerim var. Tadına doyamayacağınız bir midye var.
Evet takipçi arkadaşlar, gerçekten ben yedim.
Limonunu sıkıyoruz. Veriyoruz.
Çok lezzetli.
Abi tadına baktı, beğendi. Sizi de bekliyorum.
İnanılmaz güzel.
Öpüyorum sizi, Allah'a emanet.
Kendine iyi bak. Sağ ol.
Eyvallah abi benim.
İnsanları nerede yaşıyorsanız yaşayın, mesafeyi ayarlayın, maskeyi takın, hijyeni unutmayın, sağlıklı kalın inşallah. İstanbul maceramız sona erdi arkadaşlar. Biraz sonra Eskişehir'e doğru gidecek olan bilmem kaç sefer sayılı trenimiz gelecek. Yüksek hızlı tren. Ağlama yar ağlama anam, ciğerimi dağlama. Ağlama yar ağlama anam, ciğerimi dağlama. Mavi yazma tez solar anam, ciğerimi dağlama. Ayvanar olan da gel anam, ayvanar olan da gel. Hasta düştüm gelmedin anam. Hasta düştüm gelmedin anam. Bari can veren de gel. İki tane türkü bitirdik, hala bizim tren gelecek. <laughs> Evet arkadaşlar, trenimiz gelmek üzere. Kenan İmirzalıoğlu'nun Kim Milyoner Olmak İster programından geri dönüyoruz arkadaşlar. 2 hafta sonra büyük ihtimalle yayınlanacak. Şovumuzu yaptık. Evet arkadaşlar, tren geliyor. Kara tren gelmez oldu. Gelmez oldu. Gelmez oldu.